Hepinize merhaba arkadaşlar. Ne haber, nasılsınız? İlk başta hemen söylüyorum, kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Evet. Bekliyorum, evet. Çok güzel <clears throat> yapacağımı düşünüyorum. İnşallah yapabilirim.
They say, oh my God, I see the way you shine.
V S O <laughs> Susacağım çünkü size bölüyorum.
Take your hand, my dear, and place them both in mine.
Ama aslında benim oynayacağım oyun bu değildi. Biliyor musunuz, sizi ilk baştan şaşırdım. Among Us oynuyoruz. Hep beraber, hep beraber Among Us oynamaya mısınız? Ben çok hazırım. Hemen geçelim. <clears throat> Hadi bekliyorum artık. Hadi artık. O sırada şunu söyleyeyim. Abone olun. Abone. Abone olun. Bildirimleri, videoyu beğenin. Yorumlarda hangi peti alayım? Onu söyleyin. <clears throat> Bu arada ismim değiştireceğim. Kanalımın ismini koyacağım. Artık hep böyle olacak. Eğlencesi. <clears throat> Kanalımın ismini de buradan öğrenmiş oldunuz. Çok mutluyum. What? Ama ama <laughs> evet, hemen geçelim. <clears throat> Evet. İşte bu. Arada motivasyon bu. <laughs> Motivasyon. Ne alaka? Ne alaka, bir saniye. Ne alaka? Ee, şu an üç dört kişiyiz diye biliyorum. İnşallah doğru biliyorum. Bir yerde şey olacak. Böyle tam buldum.
Çabuk gitmem lazım. Kuzenim mesaj atıyor, kusura bakmayın. Uf. My God. Aga be, aga, aga, hayır. No, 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 no. Arkadaşlar, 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 arkadaşlar. Öldürürüm lan seni, öldürürüm, öldürürüm, öldürürüm. Öldürürüm. Arkadaşlar ya yakalandık. Şöyle bir Hadi artık. Onu mecburen öldüreceğim. Çünkü öldürmezsem olmaz. Değil mi arkadaşlar? <laughs> Çok güzel olacak. Çok güzel. Çok güzel. Kaçıyor. Kaçıyorlar. Kaçıyor. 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 Arkadaşlar birini öldürmem lazım. Arkadaşlar kaçma. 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 Kazandım. Arkadaşlar çok zordu. İnanılmaz zordu gerçekten. <clears throat> Oh yeah yazacağım. Aa, gönderemedim. Gönderemedim. Aa, kesin ve kesin kırmızı. Gerçekten. Ayarlayıp girdim. <clears throat> sıfır sıfır kırk dört yedi. İlk başta yediyi bulamadım. <gasps> Mavili değil, onu anladım. O bir anda hızlandı. Ben hızlandırdım sanırım. K E El K T El K T. Aga be. Aga be. Aga be. Öbür tarafta da var. Dedim mi? Dedim mi? Arkadaşlar söyler misin lütfen? Dedim ben. El diye. <laughs> Söyleyin bir de bir kere. Kesinlikle. Aa, yeni gelen mor olacak. Mor. Şimdi başlarsa kesinlikle ve kesinlikle mor olacak. Yani mor. İşte bir an bir an. Yeşil ya.